P C Hocası'nın milyon dolarlık ofisinde yeni bir güncelleme aldık arkadaşlar. iki yüz T L'ye ofisimize kamera kurduk. Şaka bir yana mevzu şöyle arkadaşlar. Ofisimizde bizim normalde bir tane kullanmış olduğumuz alarm var. Bu cep telefonlarımıza bildirim gönderiyor ama dedik ki bir tane kamera alalım. Bunda anlık olarak takiplerini yapabilelim. Akşam görüşü olsun vesaire vesaire, bunları zaten biliyorsunuz. Almış olduğumuz arkadaş Ezviz isimli C altı N. Baktım internette çok fazla video olmadığından dolayı artıları eksileriyle bahsetmek istiyorum ve kurulumunu birlikte yapacağız. Öncelikle kutu içerisinden bir tane adaptör çıkıyor. iki metrelik ucu micro U S B olan kablo çıkıyor. Duvara sabitleme aparatı, vidalarımız ve kameranın kendisi geliyor. Aynı zamanda ürün Türkiye garantili, yani burada Despec tarafından direkt muhatabınız var. Kutudan çıkarttığınızda arkadaşın kendisi bu. Bence bunun en büyük avantajı ne onu söyleyeyim sizlere. Diğer selef kameraları da kullandığımdan dolayı biliyorum. Arka tarafında LAN portu girişi var. Yani direkt kendi modeminizden LAN kablosunu buraya takarak internetten kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Ama yok kardeşim ben LAN portu takmak istemiyorum dediğiniz andan itibaren iki nokta dört gigahertz bandında çalışan Wi-Fi ile de uzaktan erişim sağlayabiliyorsunuz. Kendisi böyle kara kuru bir şeye benziyor ama küçük de değil, onu söyleyeyim size. Bir yere koyduğunuz zaman aslında direkt kardeşim bak ben buradayım diye sizlere gösterebiliyor. Benim için bir kamerada olması gereken en önemli özellik şudur. Bana anlık bildirim gönderecek kardeşim. Yani mesela Uğur sen bizim geldin ofisimize girdin kardeşim. Kamera kayıtlı. Ulan bu kayıt yapsa ne olur? Bana bildirim gelmedikten sonra. Gecenin saat üçü mesela. Uğur geldi ofisten topladın götürdün her şeyi. Bana bildirim gelmedi. E ne anladım ben bu turşudan? Hal böyle olunca anlık olarak bildirim atması lazım. Ne gördüyse ona dikkat ederek de bu arkadaşta da anlık bildirim gönderme özelliği olduğundan dolayı dikkatimizi çektiğini söyleyebilirim. Benim bulabildiğim en uygun fiyatı iki yüz dört T L falan yanlış hatırlamıyorsam, hepsi burada üzerinde. Ve iki gün içerisinde elimize ulaştı. Bir diğer ayrımlaşan nokta daha var. İçerisine iki yüz elli altı G B'lık microSD kart takabiliyorsunuz ki bence takmanız lazım. Biz öyle yaptık. Görüntüleri anlık olarak microSD kartı kaydedecek. Allah korusun bir şey olduğu zaman o görüntülere ulaşabiliyor olmanız lazım. Evinizde çocuğunuz olur. Örnek veriyorum bakıcınız olur. Bakıcınız çocuğa bakıyordur. Merak edersiniz. Kayınvalideniz vardır, babanız vardır, yaşlı vardır, hasta vardır. Her şey olabilir. Dünya hali zaten. Ve bu arkadaşı inceliyor olmamın da en büyük sebeplerinden bir tanesi fiyat performans oluyor olması. Bilmiyorum bununla alakalı daha uygun fiyatlı bir kamera gördünüz mü? Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Kamera performansı nasıl? Biz ofiste böyle bir kurgu yaptık. Kameramızı yerleştirdik. Bundan sonra zaten orada duracak. Bir bakalım görüntüler nasılmış.
Acaba S D karttan da olabilir. Donma da şey de yok bak mesela. Dün bir takılma falan vardı biraz. Şu an yok.
Klas olma.
Şu an gayet akıcı bir şekilde oynatıyor yani. Tavanı gördü bayağı. Başlat.
Hayır, beni niye takip ediyorsun anlamadım. Seni niye takip etmiyorsun?
Harbiden ben, ben oynayayım mı?
İkimiz oynayalım bakalım ne yapacağız.
Hareket edeni alalım işte.
Hmm. Evet. İki kişi hareket ettiği zaman ona göre hızlı hareket ediyor.
Yani iki tane hırsız varsa sıkıntı çıkmaz yani.
Aynen. Sağ sol. Sinan ikizleyeceğim ya. Ses. Deneme. Bir.
Kamera performansını gördünüz. Şunu söylemem gerekiyor. Yazılım konusunda geliştirilmesi gerektiği taraftarıyım. İçerisinde Türkçe dil desteği var. Bu kitapçıkta görünüyor. Ama yazılım içerisinde bazı yerler Türkçe, bazı yerler İngilizce. Genellikle yüzde seksen İngilizce, yüzde yirmi yirmi beş tarafı Türkçe olarak tasarlanmış. Mesela ana menünün adı başlıklar Türkçe ama asıl işlem yaptığınız yerler İngilizce. Ha zor mu? Değil aslında. Basit bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Zaten altı yedi tane özelliği var içerisinde. İstersen uzaktan bu vatandaşa acı selamünaleyküm diye ses gönderebiliyorsun. Karşındaki kişi de kameranın içerisinden bunu duyabiliyor. Mesela yine bir örnek vereyim Uğur. Sen evdesin. Kamerayı senin yanında. Ben uzaktan bağlandım. Uğur ne yapıyorsun diye sana ses geliyor. Sen de bana oradan ses gönderebiliyorsun. Bir de keşke dedim. Bu da böyle olsaydı dediğim noktalardan bir tanesi şu. Mesela kamerayı çevireceksiniz ya, kafasını çevirmen gerekiyor. Mobil uygulamadan bastığın anda hemen değişmiyor. Böyle bir yarım saatlik bir delay var. Böyle bastın, yarım saniye sonra bastın, yarım saniye sonra hareket ediyor. Bu da tabii ki uzaktan erişimi vermiş olduğu ufak bir gecikme diyebiliriz. Yani göze batıyor mu? Bence batmadı. Ama batabilir. Şimdi size bu arkadaşın nasıl kurulduğunu anlatmak istiyorum. Aslında çok basit bir süreci var. İlk önce Ezviz'in Google Play Store'da veya iOS Store'da bulunan uygulaması indiriyorsunuz. Ardından telefon numaranızı, mail adresinizi ve hangi ülkede yaşıyorsanız onları tek tek ekrandan doldurarak ilerliyorsunuz. Sonraki aşamada sizleri kameranın gücünü taktıysanız eğer ortada bir kırmızı ışık yanmaya başlayacak. Yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Sonra bu mavi olması gerekiyor. Eğer maviyi görmüyorsanız diyor ki kardeşim ben hazır değilim. Ama maviyi gördüğünüz andan itibaren uygulamada size diyor ki eğer kardeşim maviyi görürsen devam edebilirsin. Hemen altta bulunan Q R kodu telefonunuzdan okuttuğunuz zaten otomatik olarak cihaz bilgisi araştırmaya başlanıyor. Bu sayede kameranızı otomatik buluyorsunuz ve eşleştirmeleri tamamlayabiliyorsunuz. Basit bir şey daha söyleyeyim. Eğer ki arka taraftaki LAN portundan kablo takacaksanız Wi-Fi'ye bağlanmanıza gerek yok. Direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Ama yok kardeşim ben Wi-Fi'den bağlanacağım diyorsanız da ilk önce kendi modeminize bağlanıyorsunuz. Ardından bu arkadaşı eşleştirmeniz gerekecek. Bunu da yaparken size diyor ki network connected diyor. Bekleyin, hazırlıyorum şu anda diyor. Bir böyle bir iki dakikalık bekleme sürecinin hemen ardından kullanmaya başlayabiliyorsunuz.
Değerli arkadaşlar, kamera benim açımdan fiyat performans. Şu anki koşullarda iki yüz dört T L aslında güzel bir rakam ama artıları olduğu kadar birkaç noktada da keşke dediğim yerler oldu. Zaten bunları sizlere söyledim. Yazılım konusunun biraz daha iyileştirilmesi gerektiğini düşünüyorum ama zaten yedi yirmi dört sen kameraya bağlı da orada oyun oynamayacaksın. Senin işin ve görevin bunu kaydetmek. Videoları kaydetsin, bana bildirim göndersin, yeterli. O yüzden çok gözüme batmadı. Türkçe olsa çok daha mükemmel olurdu. Bunu da zaman içerisinde belki vatandaşlar iyileştirebilirler, orasını bilemiyorum. Evet, bu vatandaşla alakalı sormak istedikleriniz varsa yorumlardan bana yazabilirsiniz. Yine bununla alakalı farklı cihazlarda da merak ediyorsunuz, onu da söyleyin, temin etmeye çalışalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçar.